Selam, mutfağıma yine hoş geldiniz. Bugün MUMİ'nin mutfağında size tavuk büryan tarifi vereceğim. Bunun için öncelikle malzemeleri sayıyorum. üç su bardağı yıkadım. Bulgurumuz var, pilavlık. iki tane soğanımı rendeledim. bir tane havuç, baharatlarım, pul biber, kimyon, karabiber, nane, tuz, biraz tereyağı, biraz sıvı yağ. Bir de e, bir bütün tavuğumu parçaladım. Şimdi öncelikle o tavuklarımı ben tencereme alıp mühürleme işlemi yapacağım. Evet, tavuklarımı mühürledim. Şimdi su koyarak bir de birazcık tuz attım. E, düdüklüde haşlamaya bırakacağım. Şimdi tavuklarım düdüklüde haşlanırken ben de bu esnada bulgurlarımı kavuracağım. Bunun için bir buçuk yemek kaşığı tereyağı. Evet, yağımızı koyduk. Biraz kızdıktan sonra yağ, soğan, havuç ve bulgurumu ekleyip kavuracağım. Evet, yağım eridi. Şimdi iki tane soğanı rendelediğimi daha önceden de söylemiştim. Onu yağa bırakıyorum kavrulması için. Bir havuç rendesi koyuyorum ben bulgur pilavına. Bunlar da kavrulduktan sonra bulgurlarımı ekleyeceğim. Evet, havuç ve soğanlarım da sotelendi, kavruldu. Üzerlerine birazcık tuz atıyorum. Ve üç su bardağı önceden yıkadığım bulgurumu ilave ediyorum. Onu da birazcık kavuracağım. Daha sonra tavuklarım haşlayınca tepsiye koyup fırına vereceğim. Evet, bulgurlarımı da birazcık kavurdum. Sırasıyla hepsini bir atacağım zaten. Kuru nane, karabiber, kimyon ve pul biberi de üzerine ilave ediyorum. Onu da şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Şimdi kavrulmuş bulgurumuzu, soğan ve havucumuzu borcama alıyoruz. Bir tepsi de olabilir.
Şimdi haşladığım tavukları, düdüklü haşladığım tavukları pilavımın üzerine yerleştiriyorum. Bunların kızarmasını, pilavın da pişmesini fırında sağlayacağız. Zaten ben haşladım. Çok çabucak pişecektir fırında. Evet, suyu da çok sıcak şu an. Bulgur pilavının üzerine geçecek kadar su koyuyorum. Tavuk suyunu koyuyorum haşladığım sudan. Ara sıra kontrol edilebilir. Suyu bitince tekrar da ilave edilebilir eğer bulgurlar pişmediyse. Kontrol edebilirsiniz mutlaka. Evet, tavuklar fırına girmeye hazır. Ee, ben iki yüz elli santigrat derece, yani en yüksek derecede bunları kızarmasını sağlayacağım. Zaten sık sık kontrol edeceğim suyunun bitip bitmemesini. Ee, şimdi fırına veriyorum. Evet, tavuk büryanımız servise hazır, pişti. Suyunu pilavımız çekti. Tekrar su eklememe gerek kalmadı. Dediğim gibi bulgurların hemen üzerine geçecek kadar tavuk suyu ilave etmiştim. Bir daha da e, su ilave etmedim. Şimdi servise alacağım. Evet, servisimiz de hazırlandı. Ee, aslında e, büryan e, normalde etle de yapılabilir. E, asıl e, pirinçle olur. Ama biz daha sağlıklı bulduğumuz için bulgur pilavını tercih ediyoruz. İsteğe bağlı, yani siz pirinç pilavı da kullanabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Eğer bu videoyu izliyorsanız lütfen beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.